Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün yayınımızda kamu çalışanlarını ve memur emeklilerini doğrudan etkileyen gerçekten önemli, yani Türkiye'nin de gündemine oturan konuyu konuşacağız. Memur sendikalarının talepleri, hükümetin yanıtları ve memurların hakları için başlattıkları eylemler var. Sokağa da çıktılar biliyorsunuz. Türkiye'de kamu görevlilerinin hakları ile ilgili önemli bir süreç yaşanıyor. Sendikalar maaş artışından sosyal haklara kadar pek çok konuda hükümetten taleplerini belirttiler. Ancak bu süreçte tabii ki talepler karşılanmadı. İş bırakma eylemleri ve sokak gösterileriyle de gündeme geliyorlar. Peki memur sendikaları ne talep ediyor? Hükümet ne veriyor? Bu süreç nasıl şekillenecek? Bu iş bırakma eylemleri etkili olacak mı? Hepsini konuşacağız. Tabii kiminle konuşacağız? Her zaman olduğu gibi işin uzmanı SGK müşaviri Dilek Ete bizimle birlikte. Merhaba Dilek Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ebru Hanım. İyi bir yayın olur inşallah. Bizi izleyenlere de bir faydası olur.
Sizinle olan yayınımız çok faydalı oluyor.
İnşallah. Şimdi kamu işçilerinden sonra aslında Temmuz ayından itibaren memurları ve memur emeklilerini etkileyecek. Ailelerini saymazsak 4 milyon memur, 2,5 milyon civarında da memur emeklisini yakından ilgilendiren bir toplu sözleşme görüşmesi başladı. 8. toplu sözleşme. Şimdi taraflar içerisinde 3 tane büyük sendika var ama burada üye sayısı en fazla olan, iktidara yakın olan Kamu-Sen. Yani bugüne kadar ne yürüyüşe giderim, ne tepki gösteririm, ne işte grev yaparım, hiç bu konuları gündeme getirmeyen, iktidarla birlikte hareket eden ve üye sayısı da fazla olan bir sendikadan bahsediyoruz Ebru Hanım. O kadar etkili bir sendika ki buraya üye olanların terfi bile yapıldığı konuşuluyor. Yani eğer Kamu-Sen'e üye olursanız terfiniz de bir o kadar hızlı olur diyorlar. Bunu da çok fazla yerden duyuyorum. Şimdi toplu sözleşme görüşmeleri başladığında aslında Memur Sen 2026'nın ilk 6 ayında taban aylıklarına 10 bin lira zam istediler. Bakın bunu da zam olarak söylüyorlar ama bizim yıllardır emekliler için istediğimiz seyyanen artış aslında bu. Yani 10 bin lira zam demek bir anda herhangi bir orana bakmadan, enflasyon farkına bakmadan bütün memurlara 10 bin lira vereceğiz diyorlar. Bu zaten 8.077 lira olarak biliyorsunuz bundan 2 sene önce seçim öncesi memurlara verilmişti, memur emeklilerine verilmemişti. Şimdi yine taban aylıklarına 10 bin lira zam, %10 refah payı ve %25 zam talep ediyorlar. İkinci 6 ay için ise 2026'nın ikinci 6 ay için %20 zam, 2027'nin ilk yarısı için taban aylığa 7.500 lira zam ve %20. Yine 7.500 lira, bakın bu seyyanen bir artış. Yani 2025'te 15 istiyorlar. Pardon 2026'da 10.000 lira istiyorlar. 2027'nin ilk yarısı için de taban aylığa 7.500 lira artış istiyorlar. Bu da bir seyyanen artış. 10.000 bir vereceksin diyor 2026'da taban aylığa herkesin artacak. Üstüne 2027'de de bir 7,5 vereceksin.
İkinci yarısı için %7,5'tan sonra ikinci yarısı için 2027'nin %15 zamı ekliyorlar. 7500 dışında bir de %10 zam. Bu teklifin toplamı kümülatif olarak %88'e varıyor. 2027'de ise kümülatifi topladığınızda %46 gibi bir artış var. Bu da sendika üyesi bir kamu görevlisinin, yani devlet memurunun maaşının, bekar bir kamu görevlisinin maaşının Ocak ayında, yani bu önümüzdeki 2026'nın ocağında 47.500 liradan 74.930 liraya çıkmasını getiriyor. Şimdi şöyle bir topladığımızda aslında 27.000 liralık Ocak ayında bir artış istiyor. Ve çok iyi enteresan, galiba Ali Yalçın'dı, yanlış hatırlamıyorsam şuraya da not almıştım.
Evet.
Sendika üye sayısı fazla olan Ali Yalçın, Kamusen konuşma yapıyor ve diyor ki TÜİK'in enflasyonuna kim inanıyor ki? Vedat Işıkhan'ın bizim yaptığımız teklife karşı, biraz sonra onu da söyleyeceğim, verdiği teklif gerçeklikten uzak diyor. TÜİK enflasyonuyla bir artış bize yapılamaz diyor. Çünkü memur diyor geçinemiyor diyor. Nasıl çalışacak, nasıl hayatını devam ettirecek diyor. Yani
Günaydın demek lazım o zaman.
hiç kamu, yani devlet memurlarının temsilcisinden, Ali Yalçın'dan, bakın 25 yıldır memurlarla ilgili toplu sözleşmeler yapıyor. Hiç duymadığımız cümleleri duyuyoruz. Bugüne kadar bakın TÜİK enflasyonunu hep eleştirdi. Emekliler eleştirdi, işçiler eleştirdi, herkes eleştirdi. Dönüp bir günde ya bu TÜİK enflasyonunda problem var. Bir Yargıtay üyesi dava açmış, bakın hepsini davet etti Sayın Seyfettin Çilesiz. Bizler gittik dernekler olarak. Çıkıp bir günde ya bu TÜİK enflasyonu doğru değil, yarın öbür gün döner dolaşır bu bizi de bulur demedi. Hiçbir zaman dile getirmedi. Şimdi yürek yemiş gibi kalkıp açıklamalar yapıyor. Ben diyor grev yaparım, iş bırakırım diyor. Ve buna karşı da PTT başta olmak üzere birçok yerden tepkiler geliyor. Yapamazsın, işte bu greve katılırsanız ben yöneticiniz olarak şunu yapacağım, bunu yapacağım. Yani tehdit içeren ki anayasal hak grev hakkı. Yani anayasada var. İnsanlar maaşında, işte geçiminde ya da sosyal haklarında bir haksızlığa uğradıklarında ya da bir toplu sözleşme gündeme geldiğinde grev hakkını işçi ya da memur kullanır. Bunu engelleyecek hiçbir şey yok. Ama arka taraftan yani gidip mesela o yöneticileri şikayet etseler, anayasadaki hakkımıza engel oluyor deseler, o yöneticiler de bununla ilgili hesap verir ama kimi kime şikayet edeceksiniz? Aslında herkes her şeyin fazlasıyla farkında. Şimdi biraz evvel söylediğimiz bu en düşük memur, bekar memurun emekliye gidiyor hep aklım. Bekar memurun alacağı maaş 74.930'a çıkacak ya Ocak 2026'da. Bu hesaplamaya Vedat Işıkhan ne dedi? Döndü dedi ki Vedat Işıkhan 2026 için %10.
İkinci dönemi için 2026'nın %6 zam teklifine ek olarak 1000 lira artış vereceğim dedi. Seyyanen fark 1000 lira. Adamlar 10 bin lira istiyor. 2027'de 7500 istiyor. O diyor ki 1000 lira vereceğim sadece. 10 bin lira nerede? 1000 lira nerede? Ama tabii bu hani yaşanıldığında şaşırılmayacak bir şey değil. Aynı zamanda biz emeklilerin en düşük aylığı 40 bin lira, 35 bin lira olması lazım. Aylık bağlama oranları düşürdü deyip bas bas bağırıp bu 16.881 lirayla ne yapacağız dediğimizde, TÜİK'in enflasyon rakamları gerçekleşen rakamlar değil dediğimizde kalkıp bir tane açıklama yapmadılar. Yani şeytana zapta gerek, memurlar ve memur emeklileri için söylemiyorum ama temsilci bunları daha önce gündeme getirseydi ya, bu kadar kişinin, memurların annesi, babası, kardeşi, çocuğu, emekli aile alan yok mu? İşçi statüsünde çalışan yok mu? Yani bir haksızlığa illaki siz mi uğramanız lazım? Bir başkası uğradığında da tepki göstermeniz gerekiyor. O yüzden Sayın Ali Yalçın'ın açıklamalarını hoşuma gitse de hakikaten doğru açıklamalar yapmış olsa da bu eleştiri de yapmadan geçemeyeceğim. Tabii bu açıklamaların sonunda dün saat 18.30'da Sayın Vedat Işıkhan, bu bizim artık son açıklamamız, son teklifimiz deyip bir açıklama yaptı. Buna göre diyor ki Sayın Vedat Işıkhan, 2026 yılı ilk 6 ay için %11, yani 10 vermişti ya %10, onu 1 puan arttırmış, %11. İkinci 6 ay için %7, bu da 6 idi, onu da 7 yapmış. 2027'nin ilk 6 ay için %4, ikinci 6 ay için de %4 oranında artış yapıyor. Yani 2027'de %4 alacaksınız, ilk 6 ay sonra %4 alacaksınız. 2026'nın ilk 6 ay için %11 veriyorum diyor, 10'u 11 yapmış. İkinci 6 ay için de %7. Yani aradaki tekliflerde hem seyyanen artışta hem yüzdesel artışta bayağı bir uçurum var. Peki kamuda Sayın Vedat Işıkhan'ın ya da Sayın Mehmet Şimşek'in bu yaptığı açıklamalarla kasada para yok, memura verecek para yok, işçiye verecek para yok, emekliye verecek para yok. Bakın dünyada birinci olmuşuz neyde? Makam araçlarında. Tüm dünyada en fazla makam aracı bizim ülkemizdeymiş ve makam araçlarına harcanan toplam rakam 60 milyar TL senelik. Bazı belediyede toplam 3000 kişiyi temsil eden 3000 kişinin olduğu küçük yerlerde bile müdürlerin, şube müdürlerinin makam araçları var. 177 bin makam aracının bütün bakımını, masrafını bu ülkenin vatandaşı yapıyor. Özel sektör yapsa bana ne? İlgili bir şirket yapsa isterse 1000 tane araç alsın. Ama sen eğer 60 milyar yılda Kamudaki işte şube müdürü ya da işte müdür, müdür yardımcısı neyse verdiğin araçlardan dolayı 60 milyar benden toplanan vergilerle harcama yapıyorsan, dünyada Almanya var, bir sürü zengin ülke var. Bu ülkelerin hiçbirinde olmadığı kadar makam arabacı varsa, insanlar bisikletle, metroyla, başkan, cumhurbaşkanı bunlar bile bisikleti, metroyu kullanıyorken sen 177 bin makam aracını alıyorsun ama dönüp memura da diyorsun ki kardeşim kusura bakma, benim sana verecek param yok, enflasyon yüksek ama ben sana vermeyeceğim. Çok uzatmak istemiyorum ama şunu da ekleyeceğim. Bakın 2023 yılında geçtiğimiz o İstanbul'daki iki tane köprü var. Bir tanesi Orhan Gazi, bir tane daha var ki bu kamu karayollarının sitesine girerseniz göreceksiniz. Buradaki geçiş ücretlerine %327 zam yapılmış Ebru Hanım. Bakın 2023 ile 2025 arasında geçtiğimiz Orhan Gazi başta olmak üzere o köprülere %327 artış yapılmış.
Evet.
Ya sen köprüden geçiş ücretine %327 yapıyorsun da hangi memura yaptın, hangi emekliye yaptın, hangi asgari ücretliye %327 artış yaptın? Eğer TÜİK'in rakamları yıllık %66 ise bize söylediği, neden sen köprüden geçecek rakama %327 artış yapıyorsun ki? Benim gelirime bir artış yok ama dönüyorsun köprüye %327 artış yapıyorsun. Yani rakamlara baktığınızda, birazcık okuyup araştırdığınızda gerçekten isyan ediyorsunuz. Ben bu ülkede vatandaş sıkıntıdayken memurların hakkıdır bakın. Şu konuştuğumuz 47 bin liranın 2026'da 74 bin liraya çıkması çok normal. Çünkü yoksulluk sınırı 88 bin lira. Geçinemiyor. Hakikaten hiç kimse geçinemiyor. Bu sene emekli ne kiraz yiyebildi, ne kayısı yiyebildi, ne erik yiyebildi. Hepsinin fiyatları kimsenin evine girmedi. Herkes birer kilo aldıysa kendini zengin saydı. Böyle bir ülkede 66 milyar, 60 milyardan fazla siz kamu araçlarına para harcıyorsanız, 177 bin tane makam aracı varsa bu ülkede, haram zıkkım olsun bu düzeni yapan ve bu düzeni devam ettirene. 20 seneden fazladır bu düzeni bu ülkede uyguluyorlar. Memura vermiyorlar, işçiye vermiyorlar. Sendikalarda şeyin yanında, yani al takke ver küllah şeklindeler. Bakalım nereye bağlanacak? Tabii bu grev, biz İzmir'de yaşadık bunu. İşçiler bir greve girdi. Çok gerçekten sıkıntısı oldu bunun. Bizim için zor, hala da tam düzelmiş değil.
Peki.
Şimdi memurların yaptığı bu grevde de ikinci defa İzmir olarak biz tekrar bir mağduriyet yaşıyoruz. Hem vergimizi veriyoruz, hem çok zor şartlarda geçiniyoruz. Hem de Vedat Işıkhan'ın olduğu, masaları terk ettiği, çıkıp gittiği sözleşmelerin sonuçlarını yine vatandaş olarak biz yaşıyoruz.
Peki sizin öngörünüzde son olarak onu sorayım. Yani nasıl bir sonuç çıkacak memurlar adına burada?
Nasıl kamu işçilerine olduysa bunda da zorla kabul ettirecekler. Yani seyyanen diye kabul ettiğimiz ama onların zam dediği 1000 lirayı yaparlarsa 2000 lira yaparlar. Bu %11'de bence bir artış olmaz. 2027'nin ilk 6 ayı ve ikinci 6 ayında %5 %5 yaparlar. Birer puan daha artış yaparlar. Bunu da grevden falan korktukları için değil. Çünkü ona her zaman yasak getirebiliyorlar biliyorsunuz.
Evet.
Hani Sayın Cumhurbaşkanımızın bir gece imzaladığı şeyle işte grev yapan suçludur, şudur budur. Yani ufacık bir şey greve yapılamaz diye yazması tek satır halinde yeterli. O yüzden hani grev de yapamazlar, kusura bakmasınlar. Hepsi memurların zaten işini kaybetmekten korkuyor, çekiniyor. Dijitale geçtiğimiz bu dönemde, yani bütün dünya dijitale geçti. Hala da 4 milyon memur var. Bunlar çalışıyorsa problem yok. Bir de biliyorsunuz bankamatik memurları var bizde. Hiçbir zaman çalıştıkları yerde görülmemiş. Kartı takıyor, alıyor. Ben bunu da çok doğru bulmuyorum. Hani 4 milyon gerçekten çalışan memurumuz yok bizim. Bir kısmı gerçekten çalışıyormuş gibi yapıyor. Sadece maaş alıyor. O yüzden hani benim beklentim birer puan. O 1000 lirada belki 2000 lira olur. Bu kadar. Başka da bir şey çıkmaz bu işten. Memurun da, işçinin de, emeklinin de 2026 çok daha zor geçecek.
Evet, çok daha zor geçeceği kesin. Bunlar daha iyi günlerimiz önümüzdeki günlere nazaran. Diyelim, çok teşekkür ediyorum. Bugünü de böyle noktalıyoruz. Çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle diyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.